Adı TOPAÇTAY. iki bin yirmi yılının seksen sekizinci tayı. Doğum tarihi bir Nisan iki bin yirmi. Babası Baba Mevlüt, annesi Pers Aslanı. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz elli dokuz santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Siyah Kule, Nakkaşlı, Kahraman Baba, Madiyan, Şah Ahmet ve Seriday isimli taylarla babadan kardeştir.